Ceyhan Karpuz Tanıtım Festivali için geri sayım başladı. Ceyhan Aktif Gazeteciler Derneği, CAGDER, geçtiğimiz yıl ilkini düzenlediği ve büyük ilgi gören Ceyhan Karpuz Tanıtım Festivali'nin bu yıl ikincisini gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Festival, 13 Haziran 2025 Cumartesi günü Ceyhan Cumhuriyet Meydanı'nda coşkulu bir atmosferle kutlanacak. Festivalde sanat, eğlence ve ikram bir arada. Festival kapsamında sahne alacak Grup Rüzgar ve diğer sanatçılar, katılımcılara müzik dolu anlar yaşatacak. Etkinlikte ayrıca palyaçolar, çeşitli hediyeler ve ücretsiz ikramlarla ziyaretçilere unutulmaz bir gün sunulacak. Osman Yavuz, kültürümüzü yaşatmaya devam ediyoruz. Festivalle ilgili açıklamalarda bulunan CAGDER Başkanı Osman Yavuz, geçen yıl başlatılan bu özel etkinliğin artık gelenekselleşmeye başladığını vurguladı. Yavuz, Ceyhan'a özgü karpuzun tanıtımına katkı sağlamak ve ilçemizin kültürel değerlerini yaşatmak amacıyla bu festivali düzenliyoruz. Hem yerel halkın hem de çevre illerden gelen misafirlerin keyifle vakit geçireceği bir gün olacak, dedi. Ceyhan Cumhuriyet Meydanı'nda buluşma noktası. Festival, sadece karpuzun tanıtımı değil, Ceyhan'ın kültürel, sosyal ve ekonomik değerlerinin ön plana çıkarılması açısından da önemli bir rol oynayacak. Vatandaşların yoğun ilgi göstermesi beklenen etkinlikte, Ceyhan'ın simgelerinden biri haline gelen karpuz, renkli etkinliklerle birlikte kutlanacak.